YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Şimdi sizlere e, bildiğiniz gibi yirmi altı, yirmi dört Haziran Cuma günü B D D K e, yeni bir düzenleme yapmıştı. Bu da piyasalara e, oldukça olumsuz etkilemesi beklenmekteydi. Fakat yirmi altı Haziran günü, yirmi altı Haziran Pazar günü B D D K e, bu kararla ilgili, Cuma günü kararla ilgili bir güncelleme yayınladı. Ve e, bence kararları e, daha yumuşattı. Çünkü burada bakın kap-, karar kapsamında dahil olma şartları e, üç madde, üçünü birden taşıması taşıyan şirketler e, bu ticari kredilerden yararlanamayacak. Bu üç şart neydi? altı yüz altmış sayılı kanun hükmünde kararname ile ilgili düzenlemeler uyarınca bağımsız denetime tabi olan şirketler. Birinci madde bu. İkinci madde, şirketin yerli para nakdi varlıklarının on beş milyon T L'nin üzerinde olması durumunda. Bir de yine şirketin yerli para nakdi varlıklarının T L karşılığının şirketin aktif toplamından ya da bir yıllık net satış hasılatından, hasılatından büyük olanının yüzde onu aşması. Bu üç şartı birden taşımayan şirketler, e, yine ticari kredi, e, kullanmaya devam edecekler. E, burada genel bütün, e, maddeleri okuduğumuzda, e, yumuşama olduğunu ben görüyorum. Şimdi buradan, e, kısaca bir endeks yorumu yapacağım. Şimdi, e, Cuma günü iki bin beş yüz elli dörtten ve ortalamaların üzerinde kapatmıştı endeks. E, BIST yüz endeksi. Yarın sabah itibarıyla, e, düşük eksi açması durumda bir alım fırsatı yaratacağını düşünüyorum. E, ve pazartesi sonrası, e, endeksin Avrupa ile birlikte, e, pozitif etkileneceğini, devam edeceğini düşünüyorum yani. Güzel bir hafta geçireceğimizi düşünüyorum. E, iç gelişmeler, olumsuz gelişmeler olmaması durumunda. Bakın burada Almanya borsasının günlüğüne de bakarsak, e, yukarıya dönüş hazırlığında ve, e, en az on üç bin altı yüz altmış on üç bin sekiz yüzlere doğru Almanya borsasının önümüzdeki hafta içinde hareket edebileceğini, e, bunun, bununla birlikte e, bizde ekstra bir iç gelişme olmaması durumunda da, olumsuz bir gelişme olmaması durumunda bizim de buna uyacağımızı düşünüyorum. Bu hafta için takibimde olacak iki hisseden bahsetmek istiyorum. Birincisi Sahol, e, günlükte al sinyali üretmişti. Bakınız, e, yirmi bir Haziran günü al sinyali üretmiş. E, yarın düşük açması durumunda bir alım fırsatı olacağını ve yirmi bir altmış beş yirmi iki kırk üçlere doğru hareket yapacağını düşünüyorum. Regresyon kanalında çizdiğimizde de kanal, bakın kanalın e, üst noktasıyla e, Fibo'daki destek hemen hemen aynı yerlere on dokuz elli on dokuz altmışlara geliyor. E, ve gün içinde gün kapanışını pozitif yapmasını beklediğim hisselerden birisi. E, aynı zamanda e, ikinci hissemiz ODAŞ. O da günlükte al konumunu koruyor. Ortalamaların üzerinde Kaufman ortalamasının e, ve sekiz günlük ortalaması da üç on birmiş. E, Cuma günü bu noktaya değip tekrar buradan üç yirmiye atmıştı ODAŞ. Onun da bu e, önümüzdeki hafta iyi olacağını üç otuz biri üç defa denemişti. Bu, bu denemesinde üç otuz birleri geçerek üç altmış üç altmış beş aralığına hareket edeceğini düşünüyorum ODAŞ'ın. E, bu arada Instagram adresim ekranda, Borsa Meydanı küçük harflerle. E, gruba katılmak isteyenlerin e, Instagram'a gelebilirler arkadaşlar. Grup e, kurmuş bulunmaktayız. Katılmak isteyenler Instagram'a gelebilirler. Şimdi bu arada B D D K kararlarından etkilenmeyen şirketleri kısaca e, sizden size bahsetmek istiyorum. E, Ereğli net para pozisyonu eksi, yani bu şeyden muaf, kredi kullanma, e, ticari kullanma, kredi kullanması serbest yani. Türk Hava Yolları eksi e, pozisyonda yine. Bimaş Eksi pozisyonda. Turkcell yine eksi pozisyonda. E, net para pozisyonu, net yabancı para pozisyonu eksi, negatif. E, burada Sahol'ü dört, e, beşinci sırada görmektesiniz. Sahol'ün de aktif toplamı dokuz yüz on altı e, milyar. Bunun da yüzde onu doksan bir milyar. doksan bir milyarda elindeki e, net para pozisyonundan büyük olduğu için e, bu da ticari kredi kullanabiliyor kısaca. Ford Oto negatif durumda kullanabiliyor. Sasa kullanabiliyor. Arçelik, Hektaş, e, T A V Havalimanları, Kardemir D, Coca-Cola, Kozal, Tofaş Oto, Pegasus, Anadolu Efes, Gübre Fabrikaları, e, Emlak Konut, Koza Ağı ve İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bunlar e, para pozisyonları bir birçoğu negatif ya da e, aktif büyüklüklerinin yüzde onundan daha az yabancı parası var. E, bu durumda e, B D D K'nın bu çıkarmış olduğu mevzuat e, düzenlemesinden muaf oluyor. Ticari kredi kullanmak ya devam edebilecek durumda bu şirketler. E, kısaca e, önümüzdeki hafta yarınki negatif başlangıç olsa bile e, devamındaki günlerde e, borsanın güzel e, olacağını düşünüyorum. Yatay ya da hafif eksiyle başlayıp pozitife döneceğini e, ve diğer günlerinde güzel geçeceğini düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın.